Bugün sizlerle birlikte bu vi- filmin dördüncüsünü çekiyoruz.
Dönene kadar
Evet. Dördüncüsü. Çok bekleyin.
Umursamıyoruz.
Bir şey demeyeceğim. Çok tatlıyım.
O neydi?
Şey bir şey yok.
Zonk, zonk, işte bu. Bunun olacağını biliyordum. Vardı. Senin ikizin kötü olan. Bizde. Ne? O evet. Ona yardım etmeliyim. Geliyorum. Zonk ne olsun? İyi davran. Sana söylemiştim. Sert sevgiyi deneme zamanı. Bu iş sende Bryce. Belki de Bryce'ın sert sevgisi daha iyi işe yarar. Çikolata yemeyi sever.
Ha.
Beni dinlerseniz size tüm Feastables'ları veririm.
Aa, ne vuruyorsun?
Pekala beni takip edin. Ne olacak merak ediyorum. Hadi hemen içeri girelim.
Ben neden hasar yemiyorum ne?
Feastables
Bak yeter ha! Bunu kim yapıyor bak yeter ha! İki saattir şuraya o... vuracaksanız düzgün yere vursun ya. Obsidyenlerimi kırıyor.
kadar size hiç çikolata yok.
Gerçekten.
Evet, gerçekten de öyle. Ee, şimdi iyi davranacak mısınız bakalım? Millet bu gerçekten işe yarayabilir. İğrenç.
Al sana parasız çocuk. Kendi çikolatamızı kendimiz alabiliriz.
Bana hayır. Sen hayırdır lan? Giremezsin. Giremezsin. Gitti enayi.
Tekrar sırası
Allah'ım bunu.
Bakın bakın.
Tamam artık base'me kimse de bekle kimse.
Bize yardım eder misin?
İkizler Legoları seviyor.
Yok artık kimse giremeyecek artık.
Bu
Artık.
Gerçekten çok aptal.
Bezon
Artık kanka si- Hayır ışınlamasın. Hayır ışınlamasın. Hayır ışınlamasın. Hayır.
Siz.
Elm Elmas da istemiyorum ben.
Oh işte o.
Nether'a Nether'a gidip şey istiyorum.
Sana özel bir hediyemiz var.
Ne? Bombası mı? Hayır, bu kadarı da fazla.
O buna kesinlikle bayılacak.
İmdat. İmdat. Oh, ikizler beni havaya uçurmaya çalıştı. O çocuklara disiplin şart. Hadi bakalım. Göster onlara gününü Bryce. Bu ikizler resmen çılgın. Biraz disiplin öğretebilirim.
Bekle.
Oyun bitti. Bryce, bu iş artık senin elinde.
Ha bu arada bir şey mi? Yardımcı obsidyenlere tek atabiliyor mu?
Karşı bir boks maçını kazanırsam bize saygı göstereceksiniz.
Gerçekten işe yarayabilir.
Bryce'ın o iki küçük çocuğa kaybetmesine imkan yok. Kötü fiyat ister.
Evet. Dur, neler oluyor? Bak bilmiyorum. Bryce. Lütfen yapma.
Aa, ya oğlum. Ha bu kim?
That tap. O tam bir...
Bryce sen
Ya lütfen yeter artık be.
Daha fazla dayanamayacağım. Ben de. Biri kapıyı çalıyor. Kim olabilir ki? Nihayet geri dönebilirim demek.
Onlarla ilgilendiğin için teşekkürler. Baba koçuna geçtiğini söylerim.
Tamam. Artık nihayet hastaneye doğru yola çıkmaya hazırım. Geçtiğim için sonunda hastaneye geri dönme zamanı gelmişti.
Bekle kanka.
Artık resmen baba olmaya tamam. Bunlar nerede? Mutluyum.
Aa.
Sonunda baba.
Ya bana o e, ha bir yerde bir bir e, bir yere sandık koysa olur mu?
İşte beklediğiniz buraya geldim. Sarah gerçekten çok Kimsin? Bir anda
E, sandığın içinde iki stek obsidyen olsun. Bana çok lazım çünkü obsidyenler.
Bunlar nereye?
O çünkü obsidyen ha şuralara o, tek atabilir mi? Şuradaki üç tarafa tek atsın o.
Nereye?
Şuradaki üç tarafa tek atabiliyor mu?
So, onları geri getirmen gerek.
Şu an görmüşsün biliyor musun?
İkiz bebeklerimi kurtarma zamanı.
Buralara.
Neyse ki ellerden hepsi hazırlayabilir.
İki tarafa. Allah. Tamam. Aa, orayı kırma, oraları kırma.
Hepiniz İkiz bebeklerim hayır.
Hayır. Ha, ne yapıyor?
Ve hepiniz şüpheli. Ne?
Şuraya meşaleyi geri koy.
Kaçırayım gibi istiyorlar. Bence ben de eminim.
Meşale meşale.
Sen hayır ben
Sağ ol.
Şu hastanede işte orada. Sizlere gizlice yaklaşın. Olamaz. Güvenlik doktor hemen. Oh. Az önce onu gerçekten gördüm.
Bak.
Mücevher.
Lan Knocker vuruyor.
Evet çocuk bu kadar kolay. Çok Pekala.
Ne?
Şimdi siz göreve hemen geçelim.
Aa,
Sıranın kim olduğu hakkında fikri yok. Her güvenlik kaydını görevler.
yeter ha. Eğer bir yerin daha obsidyeni kırılırsa bu bu şeyin devamı gelmez bu arada. Vallahi çok kızarım.
İrkilme testi yapın. Siz camın arkasında dururken neler en ufak hareket eden
Sinirleniyorum çünkü.
ama etmezseniz masum olduğunuz gördüğünüz gibi kapıdan çok kolay değil. Yani en ufak bir sesle bile yerinden geçse şüpheli olmak.
Ha.
Birinci seviye.
Olur ya, hep obsidyenimi kırıyor ya.
Da ne? Hiçbir şeyden korkma. Oh.
Aferin.
Siz buna hiç mi irkilmediniz? Birinci seviye kolay. Hiçbir şeyden korkma. Gördünüz mü? Maalesef baba gene tam bir suçlu gibi. İkinci seviye başladı. Şeyden başladı. Elleri neden Ne yapıyorsunuz? You got it.
Kanka ne oldu?
Işınlamasın. Hayır kanka, ışınlama olma. Işınlama olmaz. Işınlama olmaz. Ben işimi yaparken beni ışınlamasın.
Ok ve yaylar var. Bu gerçekten bir ok ve yay. Cam daha ne kadar dayanır bilmiyorum. Zong, beni çıkar. İkizlerini ben almadım, söz veriyorum. Evet. Şaşma. Seni suçlamıyorum Tyrone.
İrkildiğime gerçekten inanamıyorum. Aman tanrım.
Burası neden bu kadar ıslık? Bill, sadece Nish ve Bryce kaldı. Peki masum olan kimmiş?
Sadece ikimiz kaldık. Masum ol. Dördüncü seviyede hayatta kalabilecek
Evet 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 evet.
Görünüşe göre İrkildiğime inanamıyorum. Masumiyetimi kanıtlamaya çok yakındım. Ah, arabama yardım et. Biraz fine. Hepsi şeyin hazır. Masum olduğunu söylemiş. Geri kalanlar mı? Şüphelisiniz. Pekala. Şimdi sorgu odasına geri dönelim. Geriye dört ve az önce yaptığımız gibi görevde tek bir kişi kalana kadar bizi yıllar yardım.
Uyuyamam.
Sıradaki
Hayır, ağaç yanmasın.
Tehlike yaklaşıyor. Bekle, araba yolu tamamen tıkanmış.
Kaçıran kişi arabayı itmeye mi çalışıyor?
Niye? Evet. Ağaç yanıyor bir yerde.
Hepimiz için sıradaki göreve
Ha,
Ben sıradan şekilde şüphelilerin gücünü test edeceğiz.
ne yanıyor?
Çünkü kaçın.
Eğer hayvan.
Sıradaki görevde bin poundluk arabayı kaldırmanız gerekiyor. Bunu başarabilen kişi şüpheliler. Da bile kaldı. Neredeyse evet, bu da. Kaçıran kişi bu arabayı kaldırabilen kişi. Biliyorum çok Bekle, kameraman ne yapıyor? Neden bu kadar yavaş? Neden bu kadar az kaldı? Bu kadar uzaktan bile hemen
Yine de benim base'ime gelemezler.
bu utanç verici. Pekala. Bu araba
Burayı, kanka burayı sen mi kırdın yanlışlıkla? O iki obsidyeni. Ağlayan obsidyen kim koydu?
Her şey hazır ve bekliyor. Bayağı parçalarını hazır. Bu arabayı gerçekten İyice Kaldırmaya hazır. Hayır. Yapalım. Görevi bir hayal yazayım. Kaçıran kişi gibi gücü yok. Brian sen şüphelisin. Kurşun kafamızı açmıştım. Bu işte bir Sırada baba gücü gerçekten.
Ha sen de bak yeter ha. Yeter ha. Obsidyen ver bana, obsidyen. Obsidyen. Bekle, şeyi çağıracağım. Yardımcıyı çağıracağım. Ye. Ama kuzenine. Neden? Biliyorum biliyorum. O harbiden de dediğim oldu. Al ben de ona şey veriyorum.
Evet, bunu başarabiliriz eminim. Millet babacığım tüm gücünü kullanıyor. Bu kesinlikle şimdiye kadarki en iyi deneme. Baba, masum olduğunu kanıtla. Hadi. Kaldırıyorum, geliyor. Hadi baba, sana inanıyorum. Kaldırıyorum, geliyor. Billy. Duydun mu o ses neydi? Kulağa hiç iyi gelmedi. Billy. Gördün mü? Var. Bekle, neden bir Umarım Amazon'dan aldığım yeni fena değil.
Ha.
User malzemesi kaldırıyor. Her bir veriyor. O adam bunu nasıl kaldırıyor? Tek başıma kaldırdım arabayı. Evet. Diyorum, başardı. Ne oldu?
Ön portalı abartmayalım da yani.
Dar berbat kullanır. Geri kalanlarını
Ee, boş ver.
burada doktor var mı? O arabayı kaldırmayı başardı. O sadece sana yaklaşıyor. Kimin kaçırdığını merak ediyorum. Herkes
Buna az, çok az.
sıradaki dikkatlice izleyelim. İşte kaçıran tam da bu. Ama şu kıyafete
Knocker.
Kaçıran kişi de. Doktor. İnşallah Pekala. Diyelim bir göreve gidiyorum. Perilerin nişanları.
Ya ben neden hiç geçemiyorum preview?
Üzerimi kaçırmaya çalışan kişinin nişanı berbat.
Atışınızı ölçmek için hedef sürmeyi çürümüştüm.
Sahte bebeği alan kişilere karşı.
Burada mı?
En iyi nişan alan kişi ilan edildi.
Sen yok, Knocker koymuş.
Daha kolay geliyor.
Bir dakika ya. Benim Ronaldo eşyalarım ne?
Hayır, hayır bu olmaz. Bu çok güçlü.
Böylece bilerek Bakalım Tyron nasıl?
Geliyor mu? Ha doğru, huzurlu ya. Huzurlu ya. Önümü göremiyorum.
Bayağı
Anivici walk yeah.
nasıl kaçırdım?
Nerede ki?
Gerçekten çok yaklaştım.
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Hedefi vurmalıyım.
Ne? Sen şaka yapıyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Hayır oğlum. Boş ver. Bana fark etmez. Ya.
İkiz bebeklerini
Neden?
İşte bu.
bir balon patladı kaldı.
Doktor, bak hedefi vur. Belki de Bryce aslında masum. Bildiğin gibi oldu.
Bir atış daha. Olamaz. Bu nasıl olur? Benim canım şimdi gerçekten.
Acele etme. O hedef değil sorun. Her neyse. Ama Ronaldo Messi'den daha iyi.
Son bir atışım kaldı.
Bir balon daha geliyor.
Bu adil değil.
Bryce hedeften birini tuttu.
Ve son olarak da sıra babamda.
Benim yapmadığımı kanıtlayacağım.
Efendim.
Neden kaçırayım?
Bir balon patladı. İlk ve tam isabet. Baba Cengiz bir atış daha. Üst üste iki atış. Doktor bak. C ile en sevdiğim tişört. Tamam. Evet. Size masum olduğumu söyledim.
Artık Teknoker düşman değil mi benimle?
Seni gerçekten de çok seviyorum.
Oh yeah.
Geri kalan.
Bu ne kanka?
Çok yaklaştım. Neredeyse.
Lan bu gerçek Knocker.
Bekle bekle bekle. Baba bunu hiç neden yaptı? Şey,
Görev
Nerede?
Şey,
Al işte.
Fortnite
Aha, gel lan. Sen sen kime karıştığını sanıyorsun?
güzel.
<laughs> Sen de. Sen de. Bak atma lan. Allah'ın topunu. Allah'ın geri iade.
Gıcırtılı bir oyun.
İstemem bu şeyi. İade ediyorum.
Sıradaki
Evet.
sürprizimiz var. Hepinize bir bebek var. Ve bu zorlu parkuru
Neye? E, Krampus yok ki şu an benim yanımda.
neden bu kadar
Hmm.
Fortnite işte
Yalan.
Bryce gerçekten
Allah.
bebek Zor, babam bayağı yavaş. Gerçekten.
Allah. Hı.
Unutmayın. Bu engelli parkuru
Ye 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 ye. Hop. Allah şuna. Allah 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 Allah. Ge- ka- bekle kaç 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 kaç.
Bryce neredeyse
Eve doğru kaç.
gerçekten. Bekle.
Canım az değil bu arada. Candan dolayı değil. Ova. Ova. Hep zıplamam lazım. Sağ ol. Sağ ol. Bu kadar.
Hadi dostum, gitmemiz lazım. Bruno.
Güçlenmesi için bir şey de vereceğim ona.
Belki de o gerçekten. Sıradaki engel maymun parkuru. Bilmedikleri şey maymunlar aralarından geçerken
Yük, güçlen. Netherite'a yüksel.
hadi gidelim. Hey! Senden nefret ediyorum. Hepsi çivi dökme gel. Bryce. Torunum için hadi ileri. Hadi gidelim. Bakın babam sonunda geliyor işte oradalar. Hiçbir şey beni durduramaz. Hadi bakalım. Takım. Hayır, inanamıyorum. Kazandım. İnanamıyorum. Song, baban çok gizli hareket. Hiç bilmiyorum. Bu mantıklı. Muhtemelen suçlu olduğu için. Song'un babası günün ikinci kez.
Size masum olduğumu söylemiştim.
Ne yazıyor chatte?
Masum olabilecek biri. Vay vay vay. Tommy gel de şöyle bir
Çok komiksin.
Bizi yakaladı.
Evet komiyim. Ha ha.
Görüntülerde senin sahte
Ne oldu? Oha bayağı güçlü.
Hile yaptığım için
Hayır. Yine mi geldin lan sen? Sen en son ne yaptığını hala hatırlıyorum lan. Sen... Sen... Hayır lan. Hayır. Canım buraya öldürdüm.
Bekle, doktor ne yapıyor?
Dur bir dakika.
Ha ha.
Dur, bu kadar mı?
Abart.
Sadece
Kaçıran
Kaçıran kişi bizlere bulaşmaya çalışıyor.
İyi şanslar. Şimdi bu konuda kötü bir his var.
Ne, ne durdayım?
Şey o kadar da ağır değil. Dengesi gerçekten çok iyi. Yani havuza düşerler.
Hmm.
Vay be.
Kılıç. Kılıç. Neyse tamam. Şaka yapıyorum. Kılıç bir yerime girdi ya.
Büyük dengesi
Dur git.
başarıyor.
Bana bunu kullanmalıydın. Aa dur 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 dur. Hayır. Ben seni korurum. Gast'ı havadayken öldürdüm. Kan Gast'ı öldürdüm, gördün mü?
Görünüşe göre bu görevi kesinlikle geç.
Kan gördün mü bu arada ne yaptığımı? Ay şey.
Görünüşe göre
Ozi Ergul yazıyor yani. Arada sırada seni senin olduğunu sanıyorum.
İnanamıyorum. Bayraklar.
Hayır. Bekle. Kim?
Bunu ben Hmm. Lan. <laughs> Hayır, canım gidiyormuş. Vuramam.
D D D üzerinde yaptı.
Bekle. Bek bekle. Hayır değilim. Videolarıma bakıyorum. Yok, tüm videolarıma bakıyorum. Kanka ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmemiz lazım. Bir saniyelik bir şey yapacağım. Merak etmeyin, videonun beşincisi geliyor. Ama beşincisine yarın karar veririz. Şu an saat yirmi bir. O zaman Cerenimo ne diyoruz? Artık ne isteneceğiz işte. Na, ne diyoruz? Bak kameraya. Kameraya bak, kameraya. Kamer Kamera orada. O zaman Cerenimo.